Evet arkadaşlar, bugün üç x hassasiyet ayarımı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın böyle. Oyun biraz kasıyor ama neyse. İşte arkadaşlar, bakın hassasiyetim böyle, her zaman H S gidiyor. Birazdan WoW'da atacağız. Bakın arkadaşlar, uzak uzağım da güzel. Bak hep H S atıyor. Gördüğünüz gibi. Birazdan WoW gireceğiz işte. Arkadaşlar yani üç x çok güzel. Başka hassasiyet ayarı gelmesini istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Şimdi hassasiyetleri göstereceğim birazdan. Hassasiyet ayarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu da hassasiyetler. Arkadaşlar üç x on yapacaksınız. Sonra üç x'i on sekiz alttakilerden. Arkadaşlar evet, şimdi WoW, WoW oyunumuza geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Uzaklardan da böyle güzel şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel spreyler. Bu hassasiyetle şu an gireceğiz WoW'a. Şu an hassasiyeti deniyorum, denetiyorum size arkadaşlar. Şimdi lobiden çıkacağım ve hassasiyete gireceğim arkadaşlar. Ay, WoW'a gireceğim arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, WoW'umuzu açacağız arkadaşlar. Şey yani oyun biraz geç açılıyor ama oyun kastı, kasıldığı için özür dileriz. Özür dilerim size arkadaşlar. Oyunun bazen kasıyor. Arkadaşlar bu arada Flex diye arkadaşım var. Onunla da videolar gelecek yani. Grup grubumuz da var. Neyse biz WoW'umuza devam edelim. Biz WoW'umuzda oynayalım. Oh, çok. Bu arkadaşlar bu arada bu WoW çok güzel bir WoW arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Flex diye YouTube arkadaşımla çok oynuyoruz bunu. Vuruşlarımız hep buradan çıkıyor. Arkadaşlar. Haydi bakalım açılsın. Hadi bakalım açılsın. Açılıyor. Evet. <laughs> Yani arkadaşlar evet, benim telefonum biraz böyle açılmıyor ama gene de iyi oynuyorum. Yani Flex arkadaşımın telefonu benden daha iyi. Ölmüşüz. Öldük. Oyunum dondu. Oyunum donmaya devam ediyor.
Arkadaşlar şu anlık böyle bir donma meselesi var ama birazdan bu donma meselesini çözeceğim arkadaşlar. Şu anlık böyle bir donma var arkadaşlar. Bu don donma için çok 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 özür dilerim. Niyeyse donuyor. Anlamadım. Arkadaşlar videoda problem olma olasılığı da var yani. Donuyor bayağı. İşte arkadaşlar üç x ayarını deneyeceğiz de adamlar pusudan dolayı bir bok yapamıyoruz yani. Tövbe tövbe. Yani pusudan dolayı hiçbir şey yapamıyoruz. Adamlar iki saattir pusuyor. Bitirmiyor da. Bitir artık. Neyse. Hah, bitirdi çok şükür ya. Evet. Evet, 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 evet. Hadi, hadi, hadi. Zıpla koçum koş. Haydi. Ya of, aldım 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 iyi aldım. Adam deve dönüştü ya. Evet arkadaşlar, burada vuruş yapmaya çalışıyorum. Evet. Adamın canı bayağı az ya. Bayağı vurdum. Hadi. Uf, vuruşa bak be. Ama ne vurdum he. Arkadaşlar donunma oluyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Yani donuyor inşallah. YouTube'da da donmaz yani arkadaşlar. Of. Donarsa yani izleyemeyeceksiniz. Falan filan işte. Neyse. Vurdu. Oha, ne yapıyor lan burada? <laughs> Aldık. Evet arkadaşlar. Adamlar yukarıda bize bekliyormuş ya. Oğlum ben bunların buranın mekanı olduğunu unuttum. Ya sizin ben pusacağınız yeri seveyim ya. Of, evet arkadaşlar vuruş geliyor. Uf, ne vurdum ama be. Arkadaşlar yani karşıdakilerin bot olduğunu söylüyorsanız yani D B S'e pusuyorlar, nasıl vuralım? Yani D B S'ten başka bir şey yapmıyorlar. Arkadaşlar. Hadi hadi vururum onu. Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Alırım onu ya. Lan ya pusma abicim, pusma. Pusma ya. Bitirsene oğlum.
Ya ne şok cihazı yapıyorsun kardeşim, bitir artık ya. Bitireceğim mi artık? Heh, çok şükür. Şükürler olsun bitirdin ya. Şu spreyimiye bakayım. Yo, nasıl düşmedi? Abi bir de adam bizi vurdu ya. Ay bizi vuruyordu yani. Hadi öldürsün. Hadi vururum bu vuruşu. Abi nasıl vuramadım? Ölürüm, öldüm. Bizim, beni vuracaklar ya. Evet. Hadi vururum onu. Vurdum onu. Vurdum onu. Vurdum vurdum vurdum. Nasıl nasıl vuramadım? Ya ben sizin yapacağınız iki ya. Neyse. Beni de vurmasın. Neyse. Ben şuradan bir tava alayım. Hadi hadi A V M vuruşu. Ah be. Oğlum öleceğim. Lan olamaz. Oğlum beni vuracak. Vurdu. Vurdu beni. Abi nasıl vuruyorsun? Ben sana daha çok vurdum. Yok vurdum vurdum vurdum. Aldım onu. Aldım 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 iyi. Ben onu alırım. Ben onu alırım M dörtle. Ben onu M dörtle alırım ya. Alırım ben onu M dörtle. Alırım. Lan gene mi baydılar seni? İki numara yeter ama ya. İki saattir bayılıyorsun. Aldım be. Ben olmasam ne yapacaksın acaba? Ulan buradan da beni vurmasınlar. Öleceğim herhalde. Kaçıyorum. Abi yedi nasıl ölmedi? Bak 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 akıllıya bak, molotof atıyor. Çok akıllısın kanka sen ya. Seni kim kaçıracak? Ya bir de adam A V M ile beni vuruyormuş uzaktan. Lan ya nasıl vuruyor beni? Lan nasıl vurdu? Allah Allah. Kanka çekeceğim mi artık? Hı, şükür çektiniz abi ya. Allah Allah. Ya abicim yeter artık. Ben niye dürbün açıyorum? Hı, vurdu bizim adam. Oğlum bizim adam ne vuruş yaptı be. Şuradan tavayı alayım ben ya. Al tavayı abi. Alsana tavayı. Heh, aldı.
Evet. Dererere. Vuruldum ya. Abi yani vuruldum kesin, canım yok. Vuruldum ya. Abi ya nasıl vuruyorum? Bir de dalga geçiyor benimle. Vuracağım mı artık? Oğlum adamı korudum lan. Canı gitmedi. Bitirdi çok şükür. Arkadaşlar bunlar herhalde oyundan çıkacak. Baksana. Neyse. Be inşallah çıkmazlar. Uf ne vurdum ama be. Ne vurdum ama. Arkadaşlar evet üç x spreyim çok iyi arkadaşlar. Videonun başından görebilirsiniz üç x'i. Adam dev oldu. Evet arkadaşlar size bu modu öneriyorum arkadaşlar. Çok iyi. Bakalım vurabil... Ya adam beni gene vurdu ya. Ya yeter ama ya. Dev bitireceğim mi kanka? Devden indi adam. Geliyor, bizimkini vuracak kesin. Vurdu yani. Vurdu bile. Bizimkini vurdu. Yani bizimki bot. Ya abi. Vurdum. Vur vur vur. Vurdum. Benim killerimi de çalıyorsun ama neyse. Haydi alırım ben onu ya. Dan iki numara beni tut. İki numara beni tut beni. İki numara. Heh, böyle ya. İki saattir bekliyoruz bekliyoruz. Tutacaksın artık ama yani. Of. Arkadaşlar bu videoları çekmek çok zor arkadaşlar. Montaj iki saat oluyor arkadaşlar. Bir arkadaşlar videoyu montajlamak, sesi yapmak bir buçuk saat, montajlamak iki saat, seslendirmek bir buçuk saat. Ama beğeni arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz videoya bakın, beni de dinleyin. Sesi sıfır aldım bu arada. Siz sesine rahatsız olmayın diye. Arkadaşlar şey grup grubumuz var biliyorsunuz. I D'yi şey yapın lütfen. Arkadaşlar oyundan çıktılar. Yani <laughs> bilmiyorum niye oyundan çıktı bunlar. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Öptüm sizi, bay bay.